Kızım, mirası reddedip Cahit'e bırakırsan kanla büyümeye devam edecek. Bunu yapamazsın.
Bunu yapacağımı nereden çıkardın?
Nasıl yani?
Boşuna beni ikna etmek için yorulma anne. Dün gece sabaha kadar düşündüm. Fakirin fukaranın nafakasından alınan bu parayı yine ait olduğu yere, ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya karar verdim.
Nasıl olacak bu?
Parayı Cahit'ten söke söke alıp vakfa aktaracağım.
Bu harika bir fikir. Ama bu yüzden bile olsa holdingde Cahit'le aynı masaya oturacaksın. Bu sana acı verecek.
Ben oturmayacağım anne. Bahar oturacak.
Bahar mı?
Evet.
Hatta benim hisselerimi de Bahar yönetsin. Onları da alıp vakfa aktarın. İstediğiniz gibi kullanın.
Sağ ol anne.
Nasıl oldu?
İyi çok şükür. Uyuyor. Az önce ilaç verdiler. Yorgun düştü. Bu iyiliği unutmayacağız. Bu hayır sahibi insan kimse dualarım onunla. Demek iyi insanlar, merhametli insanlar hala var. Bize biraz umut kapısı oldu ya. Allah onun da tüm kapılarını açık etsin.
Seher, iyi misin? Zeynep'e bir şey mi oldu yoksa? Tamam Seher, tamam sakin ol.
Elif neden onun başına geliyor bunları? O iyi biri.
Öyle düşünme. Hepsi geçecek. Buna inan.
Hapiste yatacak daha. Kim bilir ne zaman çıkaracaklar. Ben ne yapacağım?
Her şeyde bir hayır vardır Seher.
Haklısın. Belki orada olması onun için en iyisidir. Dışarıda olsa o adamların peşine düşerdi. Bu da her şeyi daha kötü yapardı.
Seninle önemli bir şey konuşacağız. Biliyorsun babamın mirası dün gece açıklandı. Babam şirketteki hisselerinin önemli bir kısmını bana ve anneme bıraktı. Biz de şirkette bizi temsil etmek için en uygun kişinin sen olduğuna karar verdik. Eğer kabul edersen seni Hakman Holding'in yönetim kuruluna göndermek istiyoruz.
Ben bilmem ki. Hem buradaki işlerim ne olacak?
Bahar, bu konuda yardımına ihtiyacımız var.
Beni siz büyüttünüz. Eğer bunu yapmam gerekiyorsa tabii ki yaparım.
Bunu kendini bize borçlu hissettiğin için kabul etmeni istemem. Böyle bir amacımız yok. Hiçbir zaman bunu düşünmeni istemedim. Sen benim kızımsın. Sonuçta bu vakfın benden sonraki varisi de sensin.
Holding'deki hisselerimizi Cahit'ten ayırıp bu vakfa aktaracağız. Senin görevin bu olacak.
Şu anda takip edilecek bir işin var mı?
Şu anda o gün gelen Oya Hanım'ın dosyasından başka bir şey yok.
Onu da halledebilirsin. Fazla bir şey gerekmiyordu galiba.
Bilemiyorum. Çok tuhaf bir talihsizlik oldu. Biz görüşmedeyken Oya Hanım'ın restorasyon işini üstlenen Poyraz Akdağ'ın babasının vurulduğu haberi geldi.
Vurulma mı? Silahla mı yani?
Silahlı saldırı.
Ne işler çeviriyor ki vuruluyor bunlar? Kim bunlar? Bizim vakfımızda böylelerinin ne işi var? Bahar, bu konuyu lütfen iyice araştır.
Poyraz Akdağ'a getirdim efendim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Memur bey sizinle ilgilenecek.
Buyurun gidelim.
Abi neler oluyor?
Gidiyoruz. Seni içeride tutamazdık.
Nereye gidiyoruz?
Davut'u tanıyorsun. Seni Davut'la beraber kimsenin bulamayacağı bir yere göndereceğim.
Abi benim hesabım var. Madem bana bu iyiliği yaptın, bırak gidip hesabımı göreyim.
Merak etme. Hesap ikimizin ortak hesabı. Baban benim en yakın dostumdu. Ona bunu yapanları bulmak benim de boynumun borcu. Ama şimdi değil.
Abi şimdi değil de ne zaman? Dört tane şirket. Dördünün de başına çöküp bu meseleyi halletmeden bana bu dünyada rahat yok.
Sabır kurtuluşun anahtarıdır yeğenim. Delikanlı adamsın. Şu anda yüreğinde fırtınalar kopuyor. Damarlarında akan o delikan sana her şeyi yaptırabilir. Ama şunu unutma. Delikanlılık sonuç değil, başlangıçtır.
Arkadaşlar, hapishanenin kurallarını bir güzel öğretirsiniz. Çıkıntılık olmasın sonra. Hadi Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Adın neydi evlat?
Poyraz Akdağ.
O Poyraz o delikten canlı çıkmayacak. Kimi bulursanız bulun. O köpeği o delikte gebertin. Gebertemezseniz kendinizi yok bilin.
İçeride Kansızlo var abi.
Kim varsa var. Verin resmini. İşi bitirsin.
Tamam abi.
Tamam tamam. Başka laf bilmez misiniz siz? Ne duruyorsunuz? Defolun gidin halledin işi. Allah'ın cezaları.
Bundan sonra yola Davut'la devam edeceksin.
Ekber abi sen babamı ne zamandan beri tanırsın?
Sen doğmadan çok önce.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Her şey için tekrar teşekkür ederim.
Sizi utandırmamak için elimden geleni yapacağım.
Baba. Hayırdır, ne yapıyorsun?
Keratanın yemine baktım.
Şu benzinciden su alabilir miyiz?
Tabii. Başka bir şey, sigara falan?
Kullanmam. Sadece su.
Merhaba.
Merhaba.
İki su verir misin? Hayda, ne yapıyor bu ya?
Tamam. Sen takibe devam et. Biz yakınız zaten. İleriden sağa dön.
Peki efendim.
Hilal anne, konuşabilir miyiz?
Bir sorun mu var?
Bilmiyorum. Sadece kafama takılan bir şey var. Şirkete gidince Demir de orada olacak. Bir problem çıkmaz mı? Vildan Hanım benim orada olduğumu eninde sonunda öğrenecektir.
Merak etme Bahar. Ben hep arkanda olacağım. Sana zarar vermeye kalkışanlar karşılarında beni bulacak. Benim evladımı elimden bir kere aldılar. Bir daha asla buna izin vermem.
Ne tuhaf değil mi Abdo? Ne kadar uzak tutarsan tut, kader onları bir araya getirebiliyor. Bizim eski evin tadilatını Poyraz üstlenmiş.
Ne? Hilal Hanım'la tanışmışlar mı yani?
Hayır, zaten tanışsalar da bağ kuramazlar. Onların bu bağ kurmasını sağlayacak tek insan şu anda Ekber. Bu yüzden Ekber'i bulmak her şeyden önemli. Bu gerçek ortaya çıkar da Cahit öğrenirse Poyraz'ı gözünü kırpmadan öldürür.